Merhaba, ben Nesibe. Yeşilin Elinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle hamur açmayı bilmeyenlerin dahi kolaylıkla yapabileceği oklavasız, merdanesiz, kat kat el açması ıspanaklı börek tarifi paylaşıyorum. Bu güzel el açması böreği ben küçük bir çocukken anneannem sık sık yapardı ve ben de çocukken çok severek yerdim. Şimdi de çocuklarım bu böreği çok severek yiyorlar. Umarım videoyu izlerken keyif alır, beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsınız. Böreğimizin hamuru için derin bir karıştırma kabının içerisine bir su bardağı ılık su alalım. Bir tatlı kaşığı şeker ekleyelim ve bir paket kuru maya ekleyip bir spatula yardımıyla bunları güzelce karıştıralım ve mayanın aktive olması için bu karışımı bir kenara alalım. Bu börek tarifinde iki adet yumurta kullanıyoruz. Yumurtalardan bir tanesinin sarısını son aşamada böreğin üzerine sürmek için beyazından ayıralım. Bu yumurta sarısının üzerine bir iki yemek kaşığı kadar süt ekleyelim. Bunları güzelce karıştıralım ve daha sonra kullanmak için bu karışımı bir kenara alalım. Artık aktive olmuş olan mayanın üzerine bir yumurta ve bir yumurtanın beyazını ekleyelim. Bunları şöyle bir kabaca karıştıralım. Dolu dolu dört beş yemek kaşığı yoğurt ekleyelim. Yani yaklaşık bir su bardağı kadar yoğurt ekleyelim. Yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Ve spatula ile bu malzemeleri önce iyice bir karıştıralım. Yine aynı su bardağıyla dört bardak un ekleyelim. Bu malzemeleri önce spatula ile güzelce bir karıştıralım. Hamura biraz daha un ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim ve hamuru elimizle yoğurmaya başlayalım. Ben bu videoyu çekerken toplam kullandığım un miktarı altı su bardağına yakındı. Tabii ki bu kullanılan un miktarı sizin kullandığınız unun kalitesine göre, kullandığınız yoğurdun cıvıklık seviyesine göre ve kullandığınız yumurtaların büyüklüğüne göre değişeceği için lütfen unu yavaş yavaş ekleyin. Unu peyderpey ekleyerek hamur artık elimizden sıyrılana kadar hamuru güzelce altı yedi dakika yoğuralım. Sonuçta elde etmemiz gereken hamur yumuşak, ele yapışmayan bir hamur. Hamurun kıvamını görüyorsunuz, gayet yumuşak. Hamurun ağzını kapatalım ve hamurun mayalanması için ılık bir yere alalım.
Hamur bir kenarda mayalanırken biz de iç malzemeyi hazırlayalım. Bunun için üç dört tane orta boy soğanı yemeklik doğrayalım. Tabanı geniş bir tavayı ocağa alalım. Ocağın altını yüksek seviyede açalım. Tavanın içerisine iki üç yemek kaşığı sıvı yağ koyalım. Doğradığımız soğanların hepsini tavanın içerisine alalım ve yüksek ateşte soğanları kavuralım. Soğanlar kendi kendine kavrulurken biz de ıspanakları hazırlayalım. Ben bu videoyu çekerken dört yüz gram kadar ıspanak kullandım. Ispanakları saplarıyla birlikte aşırı küçültmeyecek şekilde kabaca doğrayalım. Soğanları yüksek ateşte yaklaşık iki dakika kadar kavurduktan sonra yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ekleyelim. Ve bu salçayı da soğanlarla birlikte güzelce bir kavuralım. Soğanları bir dakika kadar da salçayla kavurduktan sonra salçanın da çiğ kokusu çıktığı zaman doğradığımız ıspanakları da tavaya ekleyip yüksek ateşte ıspanakları sulandırmadan hızlı bir şekilde kavuralım. Damak zevkimize göre tuz ekleyelim. Yine damak zevkimize göre karabiber ekleyelim. Damak zevkimize göre pul biber ya da toz biber ekleyelim. Bütün bu malzemeleri güzelce karıştıralım ve ıspanakların aşırı ölüp yok olmasına izin vermeden ocağın altını kapatalım ve iç harcımızı soğuması için bir kenara alalım. Biz iç harcı hazırlarken hamur da gayet güzel mayalandı. Elimizi birazcık unlayıp hamurun havasını alalım. Hafif unladığımız tezgahın üzerine hamurumuzu alalım ve hamuru üç eşit parçaya bölelim. Bu üç parçadan bir tanesini bırakalım. Diğer iki parçayı üçer eşit parçaya bölelim. Yani elimizde bir tane büyük, altı tane de küçük hamur parçası olması gerekiyor. Hamur parçalarının hepsini güzelce elimizde yuvarlayalım ve beze haline getirelim. Büyük hamur parçasını da aynı şekilde yuvarlayıp beze haline getirelim. Gördüğünüz gibi bir tane büyük, altı tane de küçük bezemiz oldu. Bezelerin hepsini temiz bir kabın içerisine alalım. yüz yirmi beş gram tereyağını eritelim. Bezelerin her birinin üzerine bir iki yemek kaşığı kadar tereyağı dökelim ve bu bezeleri bir kenara alalım.
Aynı şekilde büyük olan bezeyi de bir tepsiye alalım. Altını ve üstünü yağlayıp bu bezeyi de bir kenara alalım. Tezgahı hafifçe unlayalım. Küçük bezelerden bir tanesini tezgaha alalım. Bezeyi ellerimizle bastıra bastıra ya da isterseniz gördüğünüz gibi elimizle çekiştirerek bir tabak büyüklüğünde olacak kadar açalım. Bezeyi büyütürken her tarafının mümkün olduğunca eşit kalınlıkta olmasına dikkat edelim lütfen. Hamur zaten çok güzel bir hamur olduğu için bu aşama çok kolay oluyor. Hamuru bir tabak büyüklüğüne getirdikten sonra bir kenara alalım. Ve diğer küçük bezeleri de aynı şekilde elimizle bastırarak ya da çekiştirerek büyütelim. Eğer gerekirse ara ara hamurların üzerine yağ sürebilirsiniz. altı tane küçük bezeyi böyle tabak büyüklüğünde açtıktan sonra ilk koyduğumuz tabağın içerisine alalım. Bezeleri tabağın içerisine alırken biraz daha büyütebiliriz. Tabağa koyarken bezenin her tarafının güzelce yağlandığına emin olalım. Her bezenin arasına birer kaşık tereyağından yine ekleyelim. Bezelerin arasını bolca yağlayalım. Böylece bezeler birbirine yapışmasın. Bütün bezeleri böyle biraz daha genişleterek ve aralarını yağlayarak üst üste koyalım. En son koyduğumuz bezenin üstünü de iyice yağlayalım ve bezelerin üzerini hava almayacak bir şekilde kapatıp dinlenmeleri için bir kenara alalım. Aynı şekilde büyük bezeyi de elimizle bastırarak genişletelim. Bezenin iki tarafını da güzelce tereyağıyla yağlayalım. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorumlar kısmına da küçük bir yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu bezenin üzerini de güzelce kapatalım ve bezelerin hepsini on on beş dakika gibi bir süre dinlenmeye bırakalım. Bezeler on on beş dakika kadar dinlendikten sonra tezgahı güzelce unlayalım ve öncelikle büyük bezeyi tezgaha alalım. Hamuru gördüğünüz gibi ellerimizle çekiştire çekiştire büyütelim. Hamur artık büyük bir tepsi büyüklüğüne geldiği zaman hamurun ortasına bir yemek kaşığı tereyağı dökelim. Elimizle bu tereyağını her tarafına güzelce yayalım. Ve dinlenmiş olan küçük bezelerden bir tanesini hamurun üzerine gördüğünüz gibi biraz da büyüterek, biraz da genişleterek koyalım.
Bu bezenin üzerine de bir kaşık tereyağı gezdirelim. Elimizle tereyağını her tarafına sürelim. Ve ikinci bir bezeyi de aynı şekilde biraz daha genişleterek, biraz daha elimizle sündürüp büyüterek birinci bezenin üzerine koyalım. Artık iyice soğumuş olan ıspanaklı iç harcımızı dört eşit parçaya bölelim. Ve ıspanaklı iç harcın dörtte birini bezelerin üzerine koyalım. Bezelerin her tarafına eşit gelecek şekilde güzelce dağıtalım. İç harcın üzerine bir tane hamur koyalım. Hamuru ellerimizle güzelce çekiştirerek büyütelim ve iç harcın üzerini kapatmasını sağlayalım. Hamurun üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Bunu elimizle hamurun her tarafına sürelim ve yine hamurun üzerine ıspanaklı iç harçtan koyalım. Böyle böyle hamur, tereyağı ve ıspanak şeklinde ilerleyerek bütün katları tamamlayalım. Bu tarifi başkalarının görmesi için sosyal mecralarda tarifin linkini paylaşırsanız ve mutfağımda hazırladığım diğer lezzetlerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup zil sesini açarsanız kanalımın büyümesinde bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Son hamur parçasını da güzelce genişleterek ıspanakların üzerine koyduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı tereyağı sürelim. Gerekirse en alttaki hamuru elimizle biraz daha çekiştirip büyütebiliriz. Ve keskin bir bıçak yardımıyla alttaki hamurun kenarlarını gördüğünüz gibi sekiz eşit parçaya keselim. Kenarlarda oluşan bu sekiz parça yaprağı ortadaki hamurun üzerine kapatalım. Bu yaprakları kapatırken mümkün olduğunca kalın kalmış olan kenarlarını çekiştirerek inceltmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi bir bohça kapatır gibi her tarafını güzelce kapatıyoruz. Bir fırın tepsisinin tabanını ve kenarlarını güzelce yağlayalım. Hazırladığımız hamur bohçasını ters bir şekilde tepsinin içerisine alalım. Yani hamur bohçasını hazırlarken içe doğru katladığımız sekiz parça hamur böreğin alt kısmında kalacak şekilde tepsiye alalım. Son kalan tereyağını da hamurun üzerine sürelim ve artık böreğimizi ellerimizle yavaş yavaş bastırarak tepsi büyüklüğünde genişletelim. Bu aşamada hamuru ellerimizle bastırırken lütfen aşırı güç uygulamayalım. Yavaş yavaş bastırdığımız zaman hamur zaten çok kolay bir şekilde genişleyip büyüyor. Daha önceden hazırladığımız yumurtalı süt karışımını hamurun her tarafına güzelce sürelim.
Gördüğünüz gibi hiç merdane ya da oklava kullanmadan tamamen ellerimizi kullanarak gayet güzel kat kat bir börek yaptık. İsterseniz böreğin üzerine susam ya da çörek otu dökebilirsiniz. Ya da gönlünüzce süsleyebilirsiniz. Ben çocukluğumda anneannemin ve babaannemin börek ve çörekleri süslemesi gibi çatalın tersiyle böreğin üzerine süsler yaptım. Böreğimizi önceden ısıtılmış fansız alt üst ayar yüz seksen derecede üzeri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Börek artık oda sıcaklığına geldiği zaman böreği keselim ve gönlümüzce ikram edelim. Size böreğin katlarını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi böreğimiz kat kat. Ben videonun bu kısmını çekerken börek hala çok sıcaktı. O yüzden gösterirken biraz zorlanıyorum. Biraz elim yanıyor. Ama gördüğünüz gibi bütün katları tek tek ayrılıyor ve gayet de güzel pişmiş. Umarım oklava ve merdane kullanmadan kolaylıkla ellerimizle açtığımız bu güzel kat kat börek tarifini beğenmişsinizdir. Ve siz de evlerinizde dener, sevdiklerinizle birlikte afiyetle yersiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka tariflerde buluşmak üzere, sevdiklerinizle birlikte afiyetle kalın.